Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Ünlü ve güzel oyuncu Ebru Şahin Instagram hesabından yeni video paylaştı. Insta Story'den paylaştığı videoya şu notu düştü. Yağmurlu günler tatil olsun. Biz de size bu videonu sunuyoruz. Umarız videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.